Quaresma nın kariyeri
Bölüm on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz.
sekiz.
Önceki bölüme baktım.
Şampiyonlar Ligi maçında değil ki Quaresma.
Aynen, ne alaka?
Şimdi Quaresma kariyer modunda.
Hangisine gidecek?
Şu Portekiz C Ligi. C grubu.
Oğlum Porto zaten Porto'ydu adı.
Portekiz Kupası C Ligi.
Ama zaten Porto'daydı.
Evet işte. Kaç bölümdür Porto'dasın Quaresma?
Evet.
Bir git artık.
Bir git.
Git, defol git Porto'dan.
Aynen. Siktir. <laughs> Siktir ama. Gıdı gıdı.
Oo, Quaresma birinci, asiste de ikinci.
<laughs>
Şaka lan, asiste ikinci değil.
Asiste sonuncu.
Hiç asist yok ki Quaresma'nın.
Asiste sonuncu yani hiç yok. Ama Agres çok güzel asist yapar.
Agres.
Adı bile büyük yalnız. Adı bile asist. <laughs> Sol köşe sağ köşe Peru. Bir dakika lan, hepsini Quaresma yapsana.
Hepsi Quaresma zaten.
Hepsinin adını Quaresma yap. Hepsinin adını Quaresma yap. Real fazla iyi fazla iyi.
Messi, Messi'nin sesi.
Resmi derim senin yüzünden. <laughs> Resmi.
Evet. Takımın adını değiştirin abi. <laughs> Değiştirin takımın adını. Değiştirin.
Arredador Bartejo. Ben söyledim ama.
Hı? Aa.
Wuxin.
Of, güzel pas ama.
Oha, adam göğüs tuttu. Quaresma.
Göğüs tutmak kolay la.
Ker. Brusel evet. Yukarıdan geliyor hele ki. Ben kaç kere göğüs atarım.
Lan Quaresma. Niye çekmedin şutunu?
Taç mı? Taç bizim Allah'tan.
Onların olsaydı. Zaten onların gibi bir şey.
Hı.
Zaydı yüzünden. Ha?
Senin yetişemediğin topu kapat.
Hiçbir topa yetişmedi ki. Senin yetişeceğin topun diyor.
Keker.
Ha?
Keker.
Ay pasını. Bizim takım niye bu kadar kötü?
Ne bileyim, Rashica var onlar.
Rashica ne alaka? Rashica Beşiktaş'ta. Rashica.
O sırada Raşit. O sırada Rashica hemen A D R'ye gider.
A D R. Ya öyle o sırada şöyle olur böyle olur deme videoda. Allah seversen atacağım seni videolardan.
O sırada videodan beni at.
Başka birini bulacağım.
Tamam tamam, o sırada demeyeceğim. Deme gidip.
Can Gomez.
Gianga Gomez. <laughs>
Attım gittim. Başkasını bulacağım.
Hayır hayır hayır.
Bu son videom.
Hayır.
yirminci bölüme kadar kalabilirsin. Bu on sekiz. yirmiye kadar kalabilirsin.
Tamam, bir daha yapmayacağım. Söz söz söz.
yirmiye kadar bir videoda yapmazsan
Tamam.
yirmiye kadar bir tane yap.
Ne demeyeyim ne demeyeyim?
Hiç böyle espri espri yapma. İstemiyorum.
Ben espri yapmayı biliyor muyum?
Doğru düzgün, doğru düzgün şey yap.
Ha tamam.
Maçı anlat doğru düzgün.
Tamam. Evet, karşı takımda Gordon aldı topu.
Öyle mi anlatılır?
Pierre Franco.
Daha futbolcunun adını bile bilmiyorum. Gordon ne?
Gordon yazıyor.
O Türk mü peki?
Hayır.
Türkçe'ye göre mi yazıyor peki?
Franco. Şut.
Oha çok güzel tuttu la.
Korner. Benden daha iyi tuttu.
Senden daha tabii daha iyi.
Orta açmak yerine pas veriyor.
Quaresma. Her zaman. Zaydu sen çek.
Uy ya, out'a çıktı arkadaşlar.
Oh. Zaydu bak nasıl atıyor şu Zaydu. O ne oğlum? Ama çok hızlı atmış la.
He. Bir şey diyeceğim, neden oyunda yukarıdan çok basınca şuta yukarıdan gidiyor da hızlı gitmiyor?
Senin pasını.
Evet, bizim takımda top şut out. Lan bir şey diyeceğim, bizim şey topu almamız iyi ama şutumuz kötü.
Bu kaçıncı bölüm, on sekiz değil mi?
He, on sekiz.
İlk yarı beraber bitecek herhalde.
Yok lan, bence bir bir sıfır biter.
İlk yarı. Artı üç geldi. Onlar açacak herhalde değil mi?
<laughs> Artı üç gelince hemen bitti lan.
Bitti.
Of, canım çok sıkılıyor ya.
Pepsi Messi sesi eğlencelerle Pepsi
Canın mı sıkılıyor? Ee, bunun çözümü çok basit.
Aa, neymiş ya bunun çözümü?
Pepsi Messi sesi Pepsi.
Top Top uygulaması tabii ki.
Evet arkadaşlar.
İkinci yarı başlasın mı başlamasın mı?
Rol. Rol her şeyde Quaresma.
İkinci yarı başlasın mı başlamasın mı?
Başlasın yok başlamasın. Yok. Ne yaptın lan?
Ne oldu oğlum?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs>
Yok başlasın. Hadi başlasın. Onlar başladı.
Deplasmanda ikinci yarıda onlar başlamalı çünkü.
Onlar bizim ev
Zaydu tut. Zaydu.
side who.
Evet. Ker Diaby.
Kaleci.
Kalede
Kalede kim?
ne bileyim ben. Adı yazmadı. Zan, Zang koşuyor.
Zeng, Zeng, Zeng!
Zeng, Zeng şut. Sert bir şut ve yukarıdan tam doksana.
Gol. Gol sevinçli yapıyor Zeng.
Ve evet, merhaba. Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum diyor. Kanka Icardi'nin hareketi ne demekmiş biliyor musun?
Ne?
Taraftarların taraftarları diyor ki sizin sizin tezahüratınızı sesinizi duyamıyorum diyor. Gol atınca.
Ne alaka?
Acaba sağırlık mı var? Ne bileyim.
Icardi sağlar bence.
Aynen. Adamlar o kadar bağırıyor, o kadar müzik açıyor. Başka ne yapsın?
Kendi taraftarlarına gitmiyor. Bir de gol yap. Quaresma faul. Adamsın Quaresma.
Sarı kartı bastı. What? Ve sarı sarı veriyor.
Sarı kart kolunda Quaresma'nın. <laughs> Fark ettin mi? Evet.
Bunu herkes fark etmiştir.
Lan lan! O nasıl pas? Senin vereceğin pası.
Offside. <laughs>
Şak.
Bunu bir hareket yapsana. Şak.
Şak. Bana bir hareket yapsana. Şak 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 taşak. Hop hop.
Taş kağıt.
Taş kağıt taşak. Taş kağıt taşak.
Uy! Kaleci şöyle yattı ve tam da totosunun üstünden geçti. <laughs> Bakalım golü nasıl atmış. <laughs> Kaleci şöyle bir tatil yapıldım diyor.
<laughs>
Şöyle bir tatil yapalım. Neyse karşı takım başladı, hadi hadi.
Komiklik yapmayacaktın hani, attım gitti.
Hayır lan. Komiklik değildi.
Espri yapmayacaktın.
Ha, komiklik espri mi? Lan ben komikli espri değil. Komiklik başka, espri başka sanıyordum. Hadi lan bir şey yapmam.
Tamam.
O zaman bilmiyordum.
Öyle diye diye
Tüm bölümleri yaptıracağım.
ceza gelecek o zaman öyle yaptığında.
Tamam o zaman.
Her komiklik yaptığında ceza. Bir tane ceza var.
O zaman bir günde iki tane video çekiyoruz ya.
Aha.
O zaman bir günde ilk videoda komiklik yaparsam öbür videoda çekmeyeceğim.
Yok öyle değil. Başka bir şey.
Ne?
İşte.
Ee,
Bizim bir tane çarkımız vardı, onu çekeriz.
neydi?
Vardı ya bir tane çark.
Tamam, onu çevirir. O sırada kendi kalesine. Hadi hadi hadi.
Quaresma asist yap.
Quaresma hiç asist yapmadı ki.
Yaptı. Yapıyordu az kalsın. Ama adam şut çekemiyor. Quaresma daha güzel şut çekiyor bir kere.
Adamın asisti ise sadece sadece o işte iyi oldu anlamına gelmez.
Şut.
Ve kaleci. Lan bir şey diyeceğim. Kaleci nasıl şöyle yerde yatarak tuttu? Yukarıdan gitti. Yukarıdan gitti. Üst, üste doğru gitti. Kaleci yerde tuttu. Kemer var, bakamazsın.
Baktım bile. Quaresma, Quaresma, şut Quaresma, Quaresma, Quaresma.
Quaresma, kan şekerim düştü.
Maç bitti.
İkinci yarıda bitti. Son maçtı bu. iki sıfır. İkinci yarıda bir gol daha attınız. Real me fazla iyi, fazla iyi. Real me.
Real me fazla.
Bir şey diyeceğim. O reklam nereden aklımıza geldi?
Ne bileyim. Hala birinci Porto. Quaresma'nın elinden tahtı gitmiş.
En iyi golcüler. Bir şey diyeceğim. Öbür adamlarla hiç çekme. Sadece Quaresma ile çek.
Olabilir. Görüşürüz arkadaşlar. on sekizinci bölüm bitti.